Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neler yapıyoruz? Bugün ben karne aldım. Hemen size getiriyorum. Arkadaşlar, karnem bu işte. Şimdi bunu açıp size okuyayım. Hadi bakalım. Adı soyadı Hira Çakar. Durun. Şimdi şuradan başlıyorum. Öğrencimiz sesli ve sessiz okumalarını kuralını yapmayla okuduğu metinin konusunu belirten bilgilerden başarılıdır. Karnemi hemen koyayım. Karnemi kullanayım. Karnemi hemen yanına koyup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bugün Ali'nin ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne yapalım çocuklar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Eğer yazdıysanız hemen başlayalım. Şimdilik de böyle kamerayı nereye kurarsak burası olur. Şimdi sizlerle parkur yapacağız. Hadi bakalım. Hemen parkuru hazırlayıp geliyorum. Çocuklar, ben parkur malzemeleri bulamadım. Şimdi sizlerle gösteri yapacağız. Özgür aldırma, aldırma. Özgür aldırma, aldırma. <laughs> Biraz da desinler. Küçük görünürler. Arkadaşlar, şimdi biraz saçımı tanıyamam lazım. Hemen şunu çıkartayım. Işığı var. Yakından bakın. Işığı var. Kapatalım. Bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer videolarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.